Bu bir silme biçimi. Siliniyorum bakışlardan, duyulmuyorum sözlerde. Bu bir düşme biçimi. Renk renk düşüyorum toprağa, siyahi maviler kalanım. Bu bir sinme biçimi, biliyorum. Siyahımı gölgelere gizliyorum. Bu bir sevme biçimi, gözümde yüz yok. Bir his boğar içimi, sözümde ses yok. Bu bir yanma biçimi, dillerde ateş. Kor eder yüreğimi, küllenmez ateşleri. Bu bir kefen biçimi, İrade-i Hak'tan. Doğum günüm gelecek, gömüldüğüm topraktan. Bu bir savaş biçimi. Bu bir tuzaklarla dolu meydanı. Fark etmeden basıp bir mayına, tazelerim hayatı.